Teknolojik dönüşüm, değişim biraz jenerasyon olarak beni rahatsız ediyor. Onun için ben sosyal teknolojik dönüşüm demeyi tercih ediyorum. Böyle değişim, dönüşüm, sosyal teknolojik dönüşüm falan diye ararken Murat Bey çıktı internette karşıma. Murat Bey çünkü sosyal teknolojik dönüşüm doğrultusunda binalar yapıyoruz diyor. Ve mekan algılarının değişimi, evrilişini tartışıyor birçok yazısında. Çevreyle, tabiatla yani ve toplumla barışık software imkanları ve mühendislik çözümlemeleriyle de binalarımızı taçlandırıyoruz diyor. İşte buyurun 4D. Murat Bey, söz sizde. Bu tür taçlanmış binalara imza atan, onlarca yapıya imza atan bir mimar olarak gerçek sürdürülebilirlik anlamında neler söylemek istersiniz? Bir de rahmetli Sayın Hayati Tabanlıoğlu'nun oğlu olarak, babalar oğullar deminki panelde de vardı, biz de rahmetli analım. Ufacık da AKM'ye değinirseniz bizi çok mutlu edersiniz. Buyurun.
Peki. Şimdi bir kere şu önemli, biraz önce hocalarınızdan biri, benim hocam olmadığı için öyle diyorum. Dedi ki mimarlar eklentidir bu gayrimenkulün devamı dedi. Ben hayatım boyunca eklenti olmamaya çalıştım. Çünkü eklenti olduğunuz zaman bence yanlış anlamam bir müteahhit olabilirsin. Yani yapıcı olabilirsin. Şimdi beyin olmak için eklenti olmak belki öyleleri vardı. Ama hayatım boyunca önüme gelen ne diyorsunuz, briefleri, programları hep değiştirmeye çalıştım. Çünkü konu çizmeye gelirse hep şunu derim. Zaten standart bir şey istiyorsanız, eklenti olan bir proje istiyorsanız ben size bir günde vereyim, para da istemem derim. Ama bir maceraya girmek istiyorsanız, farklı bir şey yaratmak istiyorsanız ki bunu pandemide bunu gösterdi, işte o kapalı camların arkasındaki bunların içinde biz de vardık, böyle binalar da yaptık. Hepimiz camı açmak istedik. Sizlerin sistemleri var ama yine de taze havayla olmak istedik. Bir balkonu olanlar, ki ben bir teraslı eve taşınmıştım Ayşe Sultan Korusu'nda, hakikaten çok başarılı. 80'lerde yapılmış bir apartman, Nezih Erdem yapmış, babamın arkadaşıydı. Her odanın bir balkonu var. Ama biz buna senelerce karşı çıktık değil mi? Hep beraber. Sadece mimar olarak değil. Balkon olsa emsale girer, üstü kapanırsa şöyle olur. Ama şimdi ben seneler önce yaptığım Dubai'deki bir otelde kalıyorum. Hiçbir camını açamamıştık kuleler sizin sistemler yetiyor diye. Ama şu anda konuştum, şu camları açalım diye.
Yani şu önemli. Şimdi size birkaç tane esasında bugün göstermemi istemedi kendisi Fatih ama hepiniz biliyorsunuz Pasifik grubu Ankara'da çok başarılı. Şimdi Türk İstanbul'a geldiler. Onlara bir proje yapacağız. Lansmanı esasında bu ay sonu. Ama ben şöyle birkaç teaser göstermek istiyorum. Benim prezentasyona başladığım skeç bu. Yani böyle ne demek istiyorum esasında? Çünkü bunun etrafı burası Maslak'ın bir kısmı. Garanti Bankası'nın hemen yanı. İşte eskiden jandarma konutları vardı. Onlar statiğe karşı ve bugünün şartlarına uymadığı için yıkılıyorlar, yerine yapıyorlar. Burası da işte ihaleye çıkıyor, onlar alıyorlar. Ama kafalarında böyle bir şey yok. Bana verdikleri böyle bir program yok. Konu ev, ticaret falan. Biz onlara diyoruz ki biz yeşil bir bina yapalım. Şimdi yeşil bina çok tartışılır. İşte güneş enerjisi denir, bunu Kalyon grubu çok iyi yapıyor. Muazzam bir, biliyorsunuz Konya'da sistem kuruyorlar, dünya çapında. Ben de onların küçük bir prezentasyon binasının jürisindeydim, o vasıtayla tanıdım. Ama konu sadece teknoloji değil, bizim hepimizin fikrinin değişmesi. Bunu sadece mimar değil, böyle bir eskizle geldiğim zaman bunu Fatih de kabul etti. Ve daha zor bir bina, belki daha pahalı, daha pahalısı tartışılır, neyin pahalı olup olmadığı ama farklı bir şey olacağını ve ona da danışmanımız, onların da danışmanı Servotel bu satılabilir dediği anda zaten düğmeye basıldı. Şimdi bütün mesele orada değil mi? Bir fikir atılıyor, piyasa araştırmaları var, işte o klasik 1+1, 2+1'ler, 3+1'ler var filan ama önemli olan o 2+1'in nasıl olacağı, 3+1'in nasıl olacağı ve artık bence o kavramlardan da çok ben salonun bir kısmını kendime home office yaptım. Birkaç basamak üstüydü. 2 senemi öyle geçirdim. Yani artık bence bir takım kavramların değişmesi gerekiyor. Biraz önce malzemeler konuşuldu. Örneğin buraya baktığınız zaman zannediyorsunuz bu bir ahşapla kaplı bir bina. Evet, öyle kaplı. Ama bugün işte ağaçların hepsini doğrayıp burayı böyle hele yüksekçe bir binayı ahşapla kaplamak tabii ki ekonomik değil. Ama bunda yine bir teknolojisi var. En üst layer'ı ahşap yapıyorsunuz, katmanı altını ise alüminyum tabakası yapıyorsunuz. Hem daha az ağaç kesiyorsunuz, hem malzeme daha hafifliyor ve Dayanıklı oluyor. Daha sonra da iyi bir peyzaj mimarı ki burada Deniz Aslan'la çalıştı. İstanbul'a uygun bitkiler seçmemiz lazım. Bir de benim bir hastalığım var. Lokal olmak. Lokal olmak derken ne demek? Yani en yakın bölgeden olan malzemelerle bina yapmak. Senelerce biliyorsunuz Beyoğlu'nda Çin'den granit getirilmişti. Maalesef bankacılar var mı bilmiyorum ama o zamanın Garanti Bankası'nın mimarı arkasında bir şömine taşı gibi ta Brezilya'dan getirmişti. Ben bunlara karşıyım. Türkiye taş ülkesi, halıların en güzeli yapılıyor, en iyi seramikler yapılıyor. Yani Türkiye'de yapılmayan cam var, alüminyum üretiliyor. Biz mesela AKM'nin %80'ini sahne arkası ait Türkiye'den getirdik. Getirdik derken Türkiye'den aldık. Yani ama burada da mimarın sözü çok önemli oluyor. Çünkü bizim önerdiğimiz malzemeler ortaya çıkıyor. Şimdi bir de biraz hani bir şeyler bildiğini hissedince seni yurt dışından da davet ediyorlar. Yine bundan 4-5 ay önce bizi şu anda galiba Nakil Grubu da tesadüfen burada sponsorunuz.
Evet.
Onların develop ettiği Palm Island var, meşhur işte dünyanın. Ben ilk başta Dubai'ye karşı çıkanlardandım, böyle suni bir yer. Ama şu anda Dubai'ye gidin, hakikaten yani Avrupalı da oraya geliyor. Bütün tabii ki Middle East orada, Afrikalılar orada, şimdi Ruslar oradalar. Ve şunu görüyoruz ki orada hakikaten bence bir şekil yeni bir şehir yaratılmış. Yani ben 2-3 gün orada kalıyorum, iş için gidiyorum. En iyi lokanta, istediğim yere gidebiliyorum, denize girebiliyorum. Ve İstanbul'dan da bir zamanlar turist sayısı ileri çıkmıştı. Yani hayret ediyor insan. Şimdi orada bir grup beni çağırdılar ve dediler ki Palm'in son kalan bir kısmı var. W Otel var hemen yanında. Orada yine daireler yapalım. Yine programlarında biraz önceki proje gibi yoktu. Ve biz oraya çeşitli rezidanslardan oluşan bu projeyi oluşturduk. Buradaki ilki ise şuydu, biraz önceki gibi. İşte o altta gösterdiğim gibi o villa yaşamını, çünkü orada bilhassa lokaller villalarda yaşamayı seviyorlar. Hepimiz esasında bir bahçeli evde. Bunu daha küçük bir parsel üzerinde o hayatı nasıl yaşayabiliriz? Şimdi buradaki gördüğünüz evlerin hepsinin Terası, balkonu var, bunun içinde küçük evler var, büyük evler var ve hepsi bir komşuluk sisteminde biraz önce konuşulduğu kaybolan, hepsi beraber aralarında buluşabiliyorlar. Etrafında duvarlar yok, etrafı dolaşabiliyorlar, yandaki otele geçebiliyorlar, diğerlerine geçebiliyorlar, onlar buraya geliyor. Ve alt kısmını ise o mahallenin diyelim, Palmiye Mahallesi işte, bir ortak noktası haline getiriyoruz. Şimdi buradaki önemli olan, tabii ki bunu ben çok basit 2 dakikada anlattım ama bunu onlara da anlatmak o kadar kolay değil. Çünkü Dubai'deki genel binalara baktığınız zaman hiçbiri camları işte kapalı, daha çok kuleler var, farklı şeyler var. Ama burada projeyi biz içten dışa ve dıştan içe hep tasarlıyoruz. Bu çok önemli. Yani içeridekinin mesela üsttekinin terası alttaki daireye gölge verdiği zaman zaten ilk sürdürülebilirlik oradan başlıyor. Veya burada kullandığımız camın kalitesi Dubai'nin iklim şartlarına uygun olduğu zaman o önemli bir faktör oluyor. Önündeki su, yeşil, kullandığımız izolasyon malzemeleri, tesisat malzemelerinin kaliteli olması. Zaten o hani uğraşılıp çalışmaya çalışılan, yani biz şu ana kadar ta kanyondan beri aldığımız, yaptığımız binaların hepsinde LEED sertifikası almışız. Ama bunu baştan bir görev olarak değil, bunu bir tabii bir proje olarak ele aldık.
Tabii ki hiçbir iş aslında görev olarak değil, işe saygı, topluma saygı olarak yapılıyor.
Evet. Evet.
Çok teşekkür.
Son bir de bir proje göstereyim, çok hızlı.
Peki.
Bu da bilinmeyen bir proje, bir yarışmaydı. O yarışmayı biz kazandık. Kanyon yok galiba, o görmeyebilir esasında. Ona rakip bir havalimanı yaptık karşılarında. Sabiha Gökçen'de 5 mimar arasında bir yarışmaydı, biz kazandık. Çok hızlı geçeceğim. Sabiha Gökçen'de bir havalimanı var, ikinci pist yapıldı. Aynı büyüklükte bir havalimanı daha yapılacak. Bunun en büyük özelliği ise bir kere bir çatının altında bu olabildiğince transparan ama en önemlisi bu eskizler. Bununla da bitirmek istiyorum. Bu eskizler bir mühendisin yaptığı eskizler. Benim bir arkadaşım Graz'da ve mimarinin üzerine daha konsept aşamasında işte güneş enerjisinden, toprağın enerjisinden, binanın formuna kadar bizlerle beraber çalışıp projeyi böyle geliştiriyoruz.
Çok güzel.
Bu çok önemli. Yani mimarlıkla mühendisliğin ta konsept aşamasından, yani mimar çizdikten sonra ne derler, işte mühendis baksın.
Mimarlık ve mühendislik. Aynen öyle.
Hayır. Biz baştan itibaren bu projeye beraber bakıyoruz. Belki de bir gün yapılır. İyi günler.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs>
Tebriklerimizi sunuyoruz.